Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle need, need to ve needn't konusunu işleyeceğiz. Şimdi anlamlarına bakalım, ne demekmiş bunlar. Need, ihtiyacı olmak, gerekmek, lazım olmak anlamlarına gelen bir fiildir. İsimlerle kullanılır. Ne demekmiş need? İhtiyacı olmak, gerekmek, lazım olmak. Örnek verelim hemen. Ne yaptık? I need a pencil for my homework. Ne diyor burada? Önce özne yazdık, sonra need fiilimizi yazdık, sonra ismimizi yazdık. I need a pencil for my homework. Yani ödevim için kaleme ihtiyacım var. Ne demekti? İhtiyacı olmak. O zaman nasıl çeviriyoruz? İhtiyacım var. Burada ne yaptık? Yine aynı şekilde I need some money. Benim biraz paraya ihtiyacım var. Ne yaptık? Önce öznemizi yazdık. Sonra need fiilimizi yazdık. Buraya da ismimizi yazdık. Şimdi buraya bakalım. Need to ise bir fiilin gerekliliğini belirtir. O fiili yapmaya ihtiyacın olduğunu, yapman gerektiğini belirtmek için kullanılır. Yani need to diyorsa bir cümlede bizim o şeye ihtiyacımız vardır. Yapmak zorun, zorunda değiliz ama yapmamız gerekiyor. Cümleye yapmak lazım. Bakın burası önemli. Yapmak gerek anlamını verir. Her, her zamana çekimlenebilir. Yani gelecek zamana, geçmiş zamana. Ben size burada kurallarını bahsedeceğim ama geniş zamanını bahsedeceğim. Diğerlerini sonra göreceğiz. Şimdi bakalım. You need to. Bakın. Need burada need'ti, burada need to. You need to do homework until tomorrow. Yani yarına kadar, tomorrow biliyorsunuz yarın demek. Bu da e kadar. Yarına kadar sen ödevini yapman gerek. Yani yarına kadar senin ödevini yapman gerekiyor. Şimdi ne diyor burada? Need bir ismin gerekliliğini belirtiyor. Yani burada bakın need'den sonra isim geliyor. Bir ismin gerekliliğini belirtiyor. Need to ise fiilin gerekliliğini belirtir. Burada need to'dan sonra ne oluyor? Fiil geldi, değil mi? Şimdi örnek verelim. I need your help. Yardımına ihtiyacım var. Senin yardımın, bakın. Benim senin yardımına ihtiyacım var. Ne oldu? Need'den sonra fiil geldi mi? Gelmedi. O zaman neyi kullandık? Need'i. Need to olduğu zaman ne oluyor? Fiil gelmek zorunda. Ahmet needs new dresses. Ahmet'in yeni elbiselere ihtiyacı var. She needs for love. Sevgiye, onun sevgiye ihtiyacı var. Şimdi need to'ya bakacağız. Need to'nun gramer kuralına bakalım. Ne yaptık arkadaşlar? Başa özneyi yazdık. I, you, we, they. Eğer ki öznemiz I, you, we, they ise ne yapıyoruz? Need to'yu kullanıyoruz. Sonrasında verb bir. Yani fiilimizin birinci hali. Olumsuz yapacağımız zaman ne yapıyormuşuz? Don't need to. Sonrasında yine verb bir. Fiilimizin birinci hali. Şimdi birkaç örnek verelim. Ne yaptık? Önce öznemizi yazdık. I. Sonra neymiş kural? Need to.
I need to beat. Sonra ne yaptık? Fiilimizin birinci hali. Buraya da isim. Him neydi? Onu. Çevirileri yazdım ben yanına. Onu yenmem gerek. Benim onu yenmem gerek. Nasıl çeviriyorduk? Yenmem gerek. Yani yapman gerek. Gitmen gerek. Burada nasıl çevirdik? Benim onu yenmem gerek. Şimdi buna bakalım. Başa ne yaptık yine? They. Öznemizi yazdık. Sonra kural bize ne diyordu? Need to. Need to yazdık. Sonra bakın verb bir yani fiilimizin birinci hali. En sona da isim. Onların onların daha fazla uyumaya ihtiyacı var. Yani yapması gerek ya da ihtiyacı var. Onların daha fazla uyumaya ihtiyacı var ya da onlar daha fazla uyumalı. Ama ihtiyacı var daha doğru bir, daha doğru bir çeviri oluyor. Şimdi bu devam edelim. Eğer ki öznemiz he, she, it ise ne oluyor? Burada need to'ydu ya. Burada bakın needs to. Sonuna s takısı ekliyoruz. Sonrasında verb bir. Olumsuzda ise ne oluyor? Doesn't need to artı verb bir. Yani bu kelimelerden sonra hep verb bir geliyor. Fiilimizin birinci hali. Hemen örneklerimize bakalım hızlıca. Ayşe needs to do sport. Yani burada ne diyor? Ayşe'nin spor yapması gerek. Ayşe'nin spor yapmaya ihtiyacı var. Buraya bakalım. Ali needs to buy new car. Ali'nin yeni bir araba alması gerek. Önce özne yazdık. Sonra bakın he, she, it'te ne geliyordu? S takısı yani needs to yazdık. Bakın to'yu unutmuyoruz. Buy new car. Sonra buraya ne yaptık? Fiilimizin birinci hali. Bu da isim. Soruya bakalım. Soruda ne yaptık? I, you, we, they'de do geldi. Sonrasında yine need to artı verb bir. He, she, it'te ne geliyor? Does. Başa aldık biliyorsunuz. Bunları her zaman başa alıyoruz. Does. Sonra ne oldu? He, she, it, need to yine verb bir. Örneklere bakalım. Do, bakın do başta, you, öznemiz burada ortada. Do you need to, need to'yu olduğu gibi yazdık. Sonrasında verb bir. Yardıma ihtiyacım var mı? Çevirisi böyle oluyor. Yardıma ihtiyacım var mı? Do, yine aynı şekilde do'yu yazdık. They, öznemizi kullandık. Ne oldu? Need to ve verb bir. Bakın buraya yazdığımın aynısı. Do they need to study a university for a good job? Yani onların onların iyi bir iş için okuması gerekli mi? Okumaya ihtiyaçları var mı diye de çevirebiliriz. Şuraya bakalım. Does'a bakalım. Ne yaptık yine? Does başta. Does. Öznemizi yazdık. She. Sonrasında need to. Bakın kurala göre gidiyoruz. Bir şey değişmiyor. Sonra verb bir. Onun dinlenmeye ihtiyacı var mı? Ya da şöyle, o dinlenmeli mi? O, onun dinlenmesi gerekiyor mu? Ama en doğru çeviri benim buraya yazdıklarım. Buraya bakalım. Does yine başta. Öznemizi yazdık Ali yani he. Sonra need to, bakın kuraldaki gibi does, özne ve need to, sonrasında verb bir. Does Ali need to go to doctor? Yani Ali doktora gitmesi, Ali'nin doktora gitmesi gerekli mi?
Şimdi arkadaşlar bakın burada olumsuzlukları bilerek yazmadım. Şuraya bir ufak bir not aldım. Devam edeceğiz. Needn't gerek yok, zorunda değil anlamında gereksizlik bildirir. Yasaklama belirtmez. Needn't yani olumsuzu. Şimdi bakın buraya bir not yazdım. Need to ile have to gramer olarak birbirleriyle aynıdır. Need to ile have to gramer olarak birbirleriyle aynıdır. Ancak anlam olarak need to gerekliliği belirtirken have to zorunluluğu belirtir. Have to'yu hatırlıyorsunuz. Derste zaten işlemiştik. Neydi have to? Bize zorunluluklardan bahsediyordu. Dışarıdan gelen zorunluluklar. Mesela okulda forma giymemiz neydi? Bize dışarıdan gelen bir zorunluluktu ve yapmamız gerekiyordu. İşte devam ediyoruz. Ayrıca have to ile need to yapılarının olumsuz anlamları da hemen hemen aynıdır. Yani need to ve have to'nun olumsuzları aynı. Her ikisinin de olumsuzu yapmana gerek yok anlamını verir. Need to'nun olumsuz hali için alternatif olarak bir şekli daha vardır. Yani need to yazmak, need to'yu olumsuz kullanmak istersek şöyle yapabiliriz. Başa öznemizi yazarız, sonra needn't yazarız, sonra verb bir yazarız. To falan eklemeyiz. Bakın ne yaptık? You özne yazdık. Sonrasında needn't olumsuz ekimizi yazdık. Sonra call yani verb bir. Değil mi? Şurada yazdığı. Sonrasında him isim. Because neydi bu? Bağlaçtı. Bunları derste işlemiştik. Bu devamı da düz normal cümle. He is in front of the door. Onu aramana gerek yok. Senin onu aramana gerek yok. Çünkü o kapının önünde. Bakın ne, yap nasıl, ne yaptık? Nasıl çevirdik? Aramana gerek yok. Yani gerek yok olarak çevirdik. Buraya bakın şimdi. Don't need to, doesn't need to. Az önce göstermiştim. Olumsuzluklar nasıl oluyordu? He, she, it'te doesn't need to, I, you, we, they'de don't need to. Bunların ikisini de needn't olarak yazabiliyoruz. Buraya yazdım. İkisinde de needn't kullanılabilir. Ancak bu kullanımda dikkat edilmesi gereken nokta needn't'tan sonra to getirilmez. Çok sık yapılan hatalardandır. Dikkat edilmesi gerekir. Yani needn't to yazmıyorsunuz, tamam mı? Şuraya yazayım. Needn't to değil. Sadece needn't. To olmuyor. Örnek verelim. We don't need to buy an egg. Yumurta almanıza gerek yok. Ne yaptık? Bakın özneyi yazdık. Sonra don't need to yazdık. Öznemiz we olduğu için don't need to oldu. Sonra verb bir. Yumurta almanıza gerek yok. Buraya bakalım. You needn't borrow money from him. Ne diyor? Ondan borç almana gerek yok. Bakın hep gerek yok olarak çeviriyoruz olumsuzlukları. Şimdi burada ne oldu? Özneyi yazdık. Sonra burada bahsettiğim needn't'ı yazdık. Fiilimizin birinci hali isim. Onların pazar günü okula gelmesine gerek yok. Bakın burada needn't'ı kullandık. Burada neyi kullanmışız? They don't have to, they don't need to. Come to school on Sundays. Burada da aynı anlam var. Onların bu üç cümlenin de anlamı aynı. Yazdım buraya. Pazar günleri okula gelmelerine gerek yok. Aynı anlamlar oluyor bütün cümlelerde. Neden? Çünkü don't have to, don't need to ve needn't. Bunların üçü de aynı, aynı anlama geliyor. Bakın buraya yazdım. Sadece needn't kullandığımızda to eklemiyoruz.
Don't have to ve doesn't need to kullandığımızda ne yapıyoruz? To ekliyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.